Selamün aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şimdi tek sıra bir örneğim var. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ben çok beğendim. Gösterişli, güzel tek sıra bir modelimiz. Modelime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdi hemen örneğime geçiyorum. Yine bu şekilde zürafamı hazırladım ve hemen buraya başlangıca ipimi tutturuyorum. Tutturamadım bir türlü arkadaşlar. Şimdi hemen buraya iki tane, üç tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. Üçüncü zürafamı yaptım. Şimdi burada biri en sondaki kalsın. İkinci zürafama dönüyorum. Ve tekrar burada bir tane zürafam kalıyor. En tepeye zürafamın üzerine dönüyorum. Buraya bir tane küçücük bir pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Yani zürafa da diyebiliriz. Bu şekilde şimdi buradaki gözlememe batıp aşağıya doğru iniyoruz. Şimdi bir de şimdi sıradaki zürafama batıyorum. Şimdi burada iki tane zürafa yapıyorum. Ve ikinci zürafama dönüyorum yine. Ve tekrar bir zürafam kaldı. Burada üzerine döndüm. Şimdi arkadaşlar buradaki ilk başta yaptığım bu küçük pırpırımın üzerine dönüyorum. Yani bir atlama yaptım ve burada bir yuva oluşturdum. Şimdi buraya yine iki tane zürafa yapıyoruz.
Şimdi tekrardan ilk yaptığım zürafama dönüyorum. Ve yine bir zürafam kaldı. Bir tek zürafamın üzerine de döndüm. Şimdi yine buraya küçük bir pırpır yapıyoruz. Bu şekilde. Tekrardan buradaki gözememe batıyorum. Aşağıya doğru ve bir buraya batıyorum. Şimdi tekrar sıradaki zürafama batıyorum ve tekrar iki tane zürafa yapıyorum burada. Yine ikinci zürafama dönüyorum. Yani ilk başta yaptığım zürafama döndüm ve tekrar buraya bir tane zürafam kaldı. Yine üzerine döndük ve buradaki zürafam indiğimiz ipimizde bu zürafama atlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Bu şekilde. Ve tekrar şimdi buraya iki tane zürafa yapıyoruz. Yine dönüyoruz ilk başta yaptığımız zürafamıza ve tekrar bir zürafa yaptım. Zaten bir tek zürafam kaldı burada. Üzerine döndüm. En son zürafamın buraya bir tane pırpırımızı bırakıyoruz. Ve şimdi yine buradaki kenardaki gözlemelerime batarak aşağıya doğru iniyoruz arkadaşlar. Yine en son buradaki zürafama da battım ve iki tane tekrardan zürafa yapıyorum. Ve ilk başta yaptığım zürafama yine döndüm.
Bir zürafam kaldı. Üzerine döndüm arkadaşlar. Yine buradaki zürafama atlayış yaptım. Ve tekrar buraya iki tane zürafa yapıyoruz. Ve ilk başta yaptığım zürafama döndüm. Bir tek zürafam kaldı. Ve yine üzerine döndüm. Buraya pırpırımızı yapıyoruz. Ve tekrardan aşağıya doğru iniyoruz. Bu şekilde yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Son haliyle sizlere döneyim inşallah. Evet arkadaşlar, örneğimizin son hali bu şekilde. Sade ve zarif sevenlere çok hoşa gelecek bir model. Yani benim çok hoşuma gitti. Sizlerin de fikirlerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu şekilde. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.